Bugüne kadar AK Parti'mize hizmet etmiş, teşkilatımızda koşmadan, yorulmadan koşup çalışmış tüm neferlere teşekkür ediyoruz. Bu tempoyu birazcık daha artırarak İnşallah 31 Mart'ta yapılacak olan seçimlerde de bugüne kadar olduğu gibi Marmara'da en yüksek oyu Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza, ilçe belediye başkan adayımıza ve partimize vererek elimizdeki ünvanı devam ettireceğiz inşallah. Biz şunu çok net görüyoruz. Hazırız, kararlıyız. Bu kararlılıkla beraber biz bugüne kadar elde ettiğimiz zaferlerin bir tanesini daha 31 Mart'ta elde edip inşallah partimize ve adaylarımıza en güçlü desteği vereceğiz. Ben bu birlik beraberliğin bugüne kadar olduğu gibi devam edeceğini biliyor. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyor. Sözü Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Yusuf Alemdar'a veriyorum. Buyurun başkanım.
AK Parti'mizin kurulduğu günden bugüne kadar davasını sırtlanmış, liderine inanmış, vatanını, milletini, bayrağını düşünen liderinden ayrılmamış, ona yük olmak değil, onun yükünü almak için yola çıkmış. Her zaman Akyazı'nın en ön saflarda yer almasını sağlamış çok değerli dava arkadaşlarım. Her birinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. AK Parti bir siyasi parti değil. AK Parti anayasanın tarif ettiği gibi sıradan kurulmuş ve kanunlara uygun vaziyette birkaç kişinin bir araya gelerek kurulmuş olduğu bir parti değil. AK Parti sadece seçim zamanlarında ortaya çıkmış bir parti değil. AK Parti sadece birkaç kişiye makam, mevki vermek için bir araya gelmiş, kurulmuş insanların partisi değil. AK Parti 1000 yıllık davanın son günümüzdeki temsilcileridir. AK Parti bayrak inmesin, ezan susmasın, vatan bölünmesin, insanlarımız üzülmesin, mazlumlar, yetimler, yoksullar ağlamasın. Dünyanın neresinde olursa olsun akan kan dursun, gözyaşı dinsin diye Amaç edinmiş, dert edinmiş, gaye edinmiş insanların bir araya geldiği bir oluşumdur. AK Parti liderinin arkasında dimdik duran, onun gözünün içine bakıp ne söylediğini oradan anlayan insanlar topluluğudur. Onun için bizim partimizde dava ve lider anlayışımız, davamıza sadakatimiz makamla, mevkiyle, parayla, şanla, şöhretle ölçülmez. Bizim partimiz bir gaye için kurulmuş ve halkımızın, vatandaşımızın Türkiye'nin her tarafında bir araya gelerek Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde onun yol arkadaşlarına tabelayı asmaları talimatı verilmiştir. Onun için 2001 yılında partimizi kuran, bu davayı sırtlanan 1000 yıllık ecdadın bugün de at sürdüğü, ayak izlerinin bulunduğu 22 milyon kilometre karedeki tüm mazlumların savunuculuğuna soyulmuş olan Genel Başkanımızın yanında olmak, onunla birlikte olmak, onun yoldaşı olmak bizim için makamların da şereflerin de en büyüğüdür. Onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Bugün 3 dönemlik bir belediye başkanı kardeşiniz olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla önümüzdeki süreçte Allah nasip ederse 31 Mart seçimlerinde aday olarak benim ismimin öne çıkması ve il başkanlığımıza bildirerek bu kampanya sürecinde birlikte çalışacağımızı, inşallah seçimden sonra da 5 yıl süreyle Sakarya'mızın 16 ilçesinde birlikte çalışıp insanımızın hizmetinde onların beklentilerine cevap vermek için gayret edeceğiz. Bu süre içerisinde Allah nasip ederse seçim sonrasında hemen bir şeyi ortaya koyacağız. Bütün mahallelerimizi, sokaklarımızı gezip bizim için bilmeden, tanımadan destek veren, dua eden, bizden hizmet bekleyen her vatandaşımıza, her annemize, babamıza, kardeşimize ulaşacağız. Allah nasip ederse size diyorum ki söz veriyorum. Ben yorulmayacağım. Ben asla, asla sizin emrinizin dışına çıkmayacağım. Bugüne kadar teşkilatçılıkta hiç değişmedim. Hep aynı şeyi yaptım. Belediye başkanı oldum, ilçe başkanımın emrine girdim.
Şimdi aday oldum, yine geldim, il başkanımın emrine girdim. Seçim bittikten sonra yine aynı şekilde teşkilatlarımızla beraber çalışacağız. İlçemde 15 yıldır ilçe teşkilatımla beraber çalışıyorum. İlçe başkanım, kadın kollarım, gençlik kollarım, meclis üyelerim birlikte çalışıyoruz. Birlikte karar veriyoruz. Daha önce aday adaylığım sürecinde teşkilata geldiğimde bu konulara değinmiştim, anlatmıştım. Vaktinizi almak istemiyorum, ezan da okundu. Ama şunu söyleyebilirim ki değerli dava arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, biz bir günlük bir siyasi parti olmadığımız için bizim davamız büyük. Yolumuz uzun, meşakkatli, çile çekeceğiz, yorulacağız ama bu bayrağı yere indirmeyeceğiz. Allah nasip ederse genel başkanlarımızın başını dik tutacağız. Onların bize olan güvenlerini boşa çıkarmayacağız. Onun için seçim kampanyasını başlatırken il başkanımızla karar aldık. Gittiğimiz her ilçede bu davaya gönül vermiş, bu davanın bir neferi olmuş, hangi kademede olursa olsun sandık müşahidinden delegesine kadar, ilçe başkanından il başkanına kadar, kadın kollarından gençlik kollarına kadar, milletvekilinden bakanına kadar bu yapının içerisinde yer almış, risk almış, hiç kimse olmadığında ben varım demiş, yağmur dememiş, çamur dememiş, kar dememiş, soğuk dememiş, anne dememiş, çocuk dememiş, eş dememiş, gece gündüz koşturmuş tüm dava arkadaşlarımızla buluşmak istiyorum. Önce onlarla konuşup onlarla yola çıkmak istiyorum dedim. Önce dava arkadaşlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde kim olursa olsun, nereden olursa olsun hep bir olduğumuzu tüm Sakarya'ya göstermemiz gerektiğine inanıyorum dedim. Bizim yapımızda, bizim davamızda önceki yok, eskisi yok, yenisi yok. Kim olursa olsun ilk günkü abilerimiz ne hissediyorsa bugünkü kardeşlerimiz de aynı duyguyu hissediyor. Yola çıktığımızda hangi duygularla çıktıysak bugün de aynı duyguları taşıyoruz. Ve ötekileştirmek, ayrıştırmak, şunun adamı, bunun adamı, şucu bucu demek ya da dedirtmek asla olmayacak.
Bu yapıda bir tek bir şeye dikkat edeceğiz. Bir, dava mensubuyuz. İki, liderimizin yanındayız. Onun işaretine bakarız. Onun gözünün içine bakarız. Eğer küsersek, ayrılırsak, gidersek o zaman biz dava mensubu değiliz. Kendime örnek vereyim. Recep abi bilir 2009'da. 2009'da Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi beni istifa ettirdi. İl başkanıydım. Ama bir gece aradı. Dedi ki seni Serdivan'a gönderiyorum. Eyvallah dedik. Nasip değilmiş. Çünkü şu dua ettik. Ya Rabbi hakkımızda hayırlısını nasip eyle. Küsmedik. 2019 geldi. Yine aynı şekilde yine abilerimiz geldi. Dediler ki sen ilçene değil büyükşehire müracaat et. Gittim. Başkanımız yaşıyor. Sayın Zeki Toçoğlu yaşıyor. Başkanım nedir durumunuz? Ne düşünüyorsunuz? Dedi ki müracaat et. Başkanım siz varsınız. Olsun dedi. Öyle haber geldi. Sen büyükşehir'de çalış. Bir daha yukarıya gittik. Efendim ne diyorsunuz? Ben şimdi başkanım var. Ne yapmam lazım? Dediler ki sen büyükşehir'de. Peki dedik. Çıktık. 2 saat önce bir haber geldi. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz dedik. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. 2 saat sonra bir baktık ki dediler bu sefer sen yerinde kaldın. Peki ne yapmalıyım ben? Eyvallah dedim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun dedim. Hayır ben olmadım. Ben gidiyorum. Küstüm. Yok arkadaşlar öyle bir şey yok. Allah kimin ne zaman nerede ne olacağını bir tek Allah bilir. Ne doğduğumuzu, ne doğacağımız anayı, ne öldüğümüzü, ne de nerede öleceğimizi hiçbirimiz bilemeyiz. Allah bizi yaratırken bizim kaderimizi de yaratmış. Mücadele ederiz, talep ederiz, yarışırız ama olan da hayır vardır der, olana razı geliriz. Kararı verene kararı verdiren bir güç var deriz ve kararı verene kararı verdiren güce secde ederiz. Ona inanırız. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. Yola çıktığımızda da biz de görev yapmış olan bütün büyüklerimizi, rahmeti rahmana kavuşmuş olan belediye başkanlarımızı, teşkilat mensuplarımızı, kadın kollarımızdan, gençlik kollarımızdan, ana kadememizden emek verip dua eden ve mücadele eden tüm dava arkadaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı rahmetle anıyorum. Yine aynı şekilde Akyazı'mızda Akyazı'mızda birlikte çalıştığımız değerli abimiz Recep abiden sonra görev yapmış olan, bugün rahmeti rahmana kavuşmuş olan belediye başkanımız Yaşar Yazıcı'ya ben Allah'tan rahmet diliyorum. Ona bir Fatiha istiyorum. Mekanı cennet olsun. Çünkü bizim nerede ne olacağımız belli değil. Bakın görevi başında Erenler Belediye Başkanımız, eski il başkanımız Sayın Fevzi Kılıç abimiz vefat etti. Onun öncesinde yine birlikte çalıştığımız Şenol Morgil abimiz, il başkanımız o aynı şekilde gitti. Yine deprem şartlarında Recep abiyle beraber çalıştı, bizimle beraber çalıştı, benim il başkanlığımda birlikte çalıştık. Bu şehri ayağa kaldırmaya çalışan rahmetli Aziz Duran başkanımız rahmeti rahmana kavuştu. Onun için değerli arkadaşlar, değerli dava arkadaşlarım, eskitmeyelim. Biz bizden olanları kenara itip düşmanlardan dost edinmeyelim. Düşmanlar bize dost olmaz. Dostlarımızı da kaybetmiş oluruz. Biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımıza değişmeyelim. Biz davamızın peşinde dimdik duralım. Çıktığımız bu yolda eğer biz değirmenin mısırı buğday öğüttüğü gibi birbirimizi öğütmezsek bizim önümüzde hiçbir güç duramaz. Ben buna inanıyorum. Buna inandığım için de hepinize güveniyorum, hepinize inanıyorum. Namaz saati geldi. Bizi Akyazı Teşkilatımızda bu şekilde kalabalık, coşkulu bir şekilde karşıladığınız için başta ilçe başkanım, belediye başkanım olmak üzere kadın kolları başkanıma ve yönetim kuruluna, gençlik kollarımıza, ana kademeye ve eskisi olmayan önceki dönemde görev yapmış değerli ilçe başkanlarıma, belediye başkanlarıma, meclis üyelerime, il genel meclis üyelerime ve gençlik kollarıma, bilhassa bu yapının içerisinde olup da hala liderinin peşinden giden siz değerli hazırına en kalbi duygularla selamlıyorum, hürmet ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.